Şimdi İYİ Parti Grup Başkan Vekili ve İstanbul Milletvekili Buğra Kavuncu'ya söz veriyorum. Sayın Kavuncu, buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Dün TOBB çatısı altındaki 365 oda ve borsanın yöneticileri İçişleri Bakanı Sayın Ali Yerlikaya ile bir araya geldi. Bu sığınmacı konusunda ne duruma geldiğimizin, hadisenin nereye doğru gittiğinin anlaşılması açısından çok çarpıcı bir toplantı. Yapılan açıklamaları şimdi burada sizlerle birlikte değerlendireceğim. Şunu baştan söyleyeyim. Belli bir zümrenin menfaati için bu ülkenin geleceğini sıkıntıya sokmak, riske sokmak kimsenin yapabileceği bir iş değil. Toplantıda 365 oda ve borsanın yönetim kurulu başkanları Sayın Yerlikaya'nın sığınmacı iş gücünün ekonomiye kazandırılması konusunda destek istiyorlar. Patronlar çalışma izni, sigorta ve diğer haklarla ilgili yabancı uyruklu çalışanları zimmetlerine alabileceklerini söylüyorlar. Bir sıkıntı yaşanması halinde de kendilerinin hesap verebileceklerini söylüyorlar. Yani sığınmacılara kefil oluyorlar. Bu istişare toplantısında bir başka oda başkanı da çıkıp şunu söylüyor, bakın çok enteresan. Diyor ki sığınmacılar olmasa maalesef birçok sektör durma noktasına gelir. Şimdi bu adam kandırmaktır. Bu nedir biliyor musunuz? 2013 yılından itibaren ülkemize gelen sığınmacılar Türkiye'de bir iş gücü ihtiyacı olduğu için gelmediler ya. Şu minareye kılıf uydurma huyunuzdan vazgeçin. Geldiler. Ondan sonra bunlar çalıştırılmaya başlandı. Bu işin sonu yok. Bakın Türkiye'de tekstil bitti. Bangladeş'e, Vietnam'a kayıyor bütün tekstil. Çünkü ucuz işçilik orada. Ucuz işçilikle bu ülkeyi bir yere götüremezsiniz. Sığınmacı konusu ayrıdır. Bunu tutup da bütün Türkiye'ye, Türkiye'nin iş gücü ihtiyacı var. Onun için böyle bir durum yok ya. Bu yalan. Geldiler. Ondan sonra ucuz mal ürete, ürete, ürete sanki bunlar bir ihtiyaçmış gibi bunu bize kimse dayatamaz. Ha iş gücü ihtiyacı varsa yurt dışından insan getirilir ama bunlar planlı getirilir, programlı getirilir. Bu kadar düzensiz göç olmaz. Dünyanın hiçbir yerinde yok bu. Almanya'da alır iş gücü. 50 bin alır, 100 bin alır. Otobüs şoförüne ihtiyacım var der, ona ihtiyacım var der, buna ihtiyacım var der. Türkiye'nin problemi iş gücü ihtiyacı değildir arkadaşlar. Türkiye'nin problemi katma değeri yüksek ürün üretememektir. Bu katma değeri yüksek ürünü de kim üretecek biliyor musunuz? TOBB'daki iş adamları değil, getirdiğiniz Suriyeli, Bunlar da değil, bu katma değeri yüksek teknolojik ürünü üretecek olanlar ülkesini terk eden pırıl pırıl beyin o Türk gençleri. Siz bunları kaçırdığınız sürece ucuz iş gücü üretmeye mahkum olursunuz. Bunun da sonu yoktur. Tekrar söylüyorum, işte tekstil bitti. Tekstilciler kapatıyorlar fabrikalarını. Çünkü artık Vietnam'a kayıyor. Çünkü artık Bangladeş'e kayıyor. Dolayısıyla sanki bir iş gücü ihtiyacı vardı da Türkiye'nin. Hükümet de bunu aldı, değerlendirdi. Suriyelileri buraya getirdi. Ya bunu anlatmayın. Bu kimseyi kandıramazsınız. İşte TOBB'da bir araya gelmişler. Efendim buna ihtiyaç var. Biz kefiliz. Ya tabii ki olur ama yapılmış bir hadiseye minareye kılıf uydurmaya kalkmak kabul edilebilir değil. Bizim daha inovatif, pahalı, kalitesi yüksek, dünyada rekabet edebilecek, ürün üretebilecek bir anlayışa ihtiyacımız var. Dolayısıyla bunları bu iş adamlarının da sorgulamalarını tavsiye ediyorum. Türkiye'nin sığınmacı meselesi patronların iki dudağına sıkıştırılacak kadar önemsiz bir mesele değildir. Bu ülkemizin beka meselesidir. Bu ülkemizin geleceğini ilgilendiren bir meseledir.